Şok olursun. O kadar söylüyorum sana.
Ben tahmin ettiğim kişi mi?
Hayır. Hiç kimse tahmin edemez. Hiç kimse tahmin edemez. Hiç kimse tahmin edemez. Asla. Gerçekten. Yani birkaç tane şey gördüm, yorum gördüm. Gio falan diyorlar. Arkadaşlar utanın lan. Gio'yla ne alakası var? Eşekler.
Hakikaten
Gio abi var ya dedi. Bak Mandalina abi diyor saf. Mandalina.
Ya kurban olurum, ne kadar tatlı bu kızın ya. Gülşen abla hoş geldin.
Yani bu saf kız ne yapsın? Bu saf kız ne yapsın ya? Diyor ki sürekli Veysel'i odaya çağırıyormuş. Gel odaya gel, bir şey konuşacağım sana. Abi gider misin? Tövbeler olsun ya. Yine çağırıyor.
Ay bana bir şey geldi.
Ne?
Teşekkür ederim. Taç geldi bana.
Prenses, prenses.
Mandalina abi.
Arkadaşlar biliyor musun? Ben sana Alihan Kong falan. O zamanlar ben daha yeniydim. O zamanlar yeniydim ve o zaman bana herkes diyordu ki kardeşini Pelin'den uzak tut. Yazık. Günah. O yılanın nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun. Uzak tut, uzak tut, uzak tut. Don't yani. Ama gördüm